Herkese merhaba, süper bir video ile yeniden sizlerleyiz. Eşref Rüya'nın yeni bölümünde neler yaşanacak dersiniz? Eşref ve Kadir içinde bulundukları o zor durumdan nasıl kurtulacaklar? Nisan, Dinçer'le ilgili gerçekleri sonunda öğrenecek mi? Dinçer'in yapacaklarından sonra Eşref ve Nisan'ı bekleyen o büyük tehlike ne olacak? Eşref, Rüya'nın aslında Nisan olduğunu ne zaman fark edecek? Eşref Rüya dizimize kimler katılıyor, kimler veda ediyor? Ve en çok merak edilen soru. Eşref Rüya dizisi sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve çok daha fazlası bu videoda sizlerle. Videomuza geçmeden önce, Eşref Rüya dizisinin final yapmasını istemeyen herkes videomuzu beğensin, bakalım kimler Eşref Rüya'nın uzun yıllar devam etmesini istiyor. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediğimiz her şey bir bir gerçekleşti. Dinçer'in ölmediğini hep birlikte gördük. Ocak ayına kadar dizide kalacağını sizlere zaten söylemiştik. Ancak Dinçer'in yeni bölümlerde yapacakları, hem Eşref'i hem de Nisan'ı büyük bir çıkmaza sürükleyecek. Dinçer'le ilgili olaylar henüz bitmedi. Eşref, ilerleyen bölümlerde Dinçer'in kim olduğunu, hatta babasını öldüren kişinin çocuğu olduğunu öğrenecek. İşte o andan sonra, asıl savaş başlayacak. Dinçer ve Eşref arasındaki o kanlı savaşta çok kişi diziye veda edecek ve aynı zamanda dizimize yepyeni oyuncular da dahil olacak. Yeni bölümlerde Dinçer, Eşref'i tamamen bitirmek için büyük hamleler yapacak. 20. bölüm analizimizde sizlere Eşref'in yetimleri geri alacağını söylemiştik ve evet, bu da gerçekleşti. Eşref yetimleri yeniden kazandı ve büyük bir zafer elde etti. Ama savaş henüz bitmedi. Kadir ve Eşref arasındaki çatışma tüm hızıyla devam edecek. Eşref artık yetimlerin başında, ancak bu kez karşısına yepyeni düşmanlar çıkacak. Bir yandan Kadir'in kötülükleri, diğer yandan Dinçer'in planları. Eşref yine çok zorlu anlar yaşayacak. Bazı olayları çözmek için büyük bir mücadele verecek ama yeni düşmanlar yüzünden köşeye sıkışacak. Yaklaşan bölümlerde Eşref'le ilgili çok önemli gelişmeler olacak. Dişimayş hem dost hem düşman karakterler katılacak. Ve şimdi herkesin merak ettiği soruya gelelim. Eşref ve Kadir o zor durumdan nasıl kurtulacaklar? Eşref ve Kadir yan yana, tehlikenin tam ortasındalar. Ama merak etmeyin, bu iki karaktere bir şey olmayacak. Eski günlerde olduğu gibi yine yetimler devreye girecek ve bu olayı çözecekler. Eşref ve Kadir bu sıkıntılı durumdan kurtulacaklar, fakat ardından, aralarındaki savaş kaldığı yerden, hatta daha da sert bir şekilde devam edecek. Kadir asla durulmayacak. Eşref'i bitirmek için karanlık planlarını sürdürmeye devam edecek ve bu süreçte Dinçer'le gizli bir işbirliği yapacak. Kadir'in oyunlarından sonra Eşref bir kez daha büyük bir sınavla karşı karşıya kalacak. Ve gelelim herkesin beklediği o büyük soruya. Nisan, Dinçer'le ilgili gerçekleri öğrendi mi? Henüz değil. Nisan bu gerçeği yeni bölümde öğrenmeyecek. Bunun zamanı henüz gelmedi. Dinçer, bu defa Nisan'ı kandırmayı başaracak ama Nisan'ın aklında artık bazı şüpheler oluşacak ve birkaç bölüm sonra Dinçer'le ilgili o sarsıcı gerçek sonunda ortaya çıkacak. Öğrenecek ilk kişi Nisan olacak.
Nisan bu gerçekleri öğrendikten sonra ölümle burun buruna gelecek, çünkü Dinçer, Nisan'ın bu sırları ortaya çıkarmasını engellemek için onu öldürmeye kalkışacak ama Eşref bir kez daha devreye girecek ve Nisan'ı kurtaracak. Birkaç bölüm sonra Dinçer'le ilgili tüm gerçekler herkes tarafından öğrenilecek ve işte asıl savaş o zaman başlayacak. Eşref ve Dinçer arasındaki o büyük savaşta olaylar ardı ardına patlak verecek. Bu savaşın ortasında kalan kişi ise Nisan olacak. Nisan önümüzdeki bölümlerde vurulacak ve ağır bir şekilde yaralanacak. Eşref bu olaydan sonra kendini suçlayacak ve intikam ateşiyle yanarak Dinçer'i öldürmeye çalışacak. Ocak ayına kadar olan bölümlerde çok önemli gelişmeler yaşanacak. Eşref Rüya dizisinde en çok merak edilen konu ise Rüya olayının ne zaman ortaya çıkacağı. Eşref'in, Nisan'ın aslında rüya olduğunu ne zaman öğreneceği izleyiciler tarafından büyük bir merakla bekleniyor. Dizinin ilk bölümünden beri bu gizem, herkesin aklındaki en büyük soru olarak kaldı. Şu anda dizide bir numaralı düşmanlar Kadir ve Dinçer. Bu iki karakter Ocak ayına kadar yani yılbaşı haftasındaki tatile kadar dizide kalacaklar. Büyük ihtimalle önce Dinçer ölecek ve diziye veda edecek, ardından Kadir de kendi sonunu hem de çok kötü bir şekilde getirecek. Yılbaşı haftasındaki aradan sonra Eşref Rüya dizisinde rüya gerçeği sonunda ortaya çıkacak. Muhtemelen Ocak ayındaki bölümlerde bu olay açığa çıkacak ve o andan sonra dizide her şey tamamen değişecek. Yeni bölümlerde Eşref, Nisan'a gerçekten aşık olduğunu fark edecek ve bu duygularını ona söyleyecek. Bu itirafın ardından rüya olayıyla ilgili ipuçları birer birer ortaya çıkacak. Ocak ayından sonraki bölümlerde ise bu gizem tamamen çözülecek. Eşref Rüya dizisinin yeni bölümlerinde hem diziden ayrılan oyuncular olacak, hem de yepyeni karakterler hikayeye dahil olacak. Ve işte sürpriz, Eşref Rüya dizimize Ayten geliyor. Eşref Rüya dizisi çarşamba akşamlarına damgasını vurmaya devam ediyor. Kanal D'nin, yapımcılığını Times ve B'nin üstlendiği dizinin kadrosuna merakla beklenen yeni bir karakter katılıyor. Faruk'un kendisine ihanet etmesine rağmen defalarca Ayten diyerek vazgeçemediği o büyük aşk yeniden karşısına çıkıyor. Artık Faruk için çok daha zorlu bir sınav başlıyor. Eşref Rüya dizisinin yeni bölümlerinde Ayten karakteriyle birlikte heyecan yeniden doruğa çıkacak. Bu ve buna benzer daha fazla analiz videosu için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.